Maskarayı nasıl sürüyorum? Uzun zamandır bana bunu soruyorsunuz. Ben de size dedim ki bir video çekeyim, göstereyim nasıl yapıyorum. Çok kolay yapıyorum. Kirpik kıvırıcım ve maskaram. İlk olarak kirpik kıvırıcısıyla kirpiklerimizi kıvırıyoruz. Hangi maskarayı kullandığınızın pek bir önemi yok. Benim maskaram biraz mahvolmuş çok fazla kullandığım için. Maybelline'in bu maskarasını kullanarak yapacağım. Maskaramızı ilk olarak normal bir şekilde sürüyoruz. Bu arada bunun adı maskara arkadaşlar. Buna lütfen rimel demeyin ya. Maskara bu. Üstünde maskara yazıyor. Rimel ne? Maskarayı çıkardığımızda şu şekilde ucunu şöyle silmeden ucunda bir topaklanma var. Görüyor musunuz? Bir maskara yoğunluğu oluşuyor. O maskara yoğunluğu aslında bizim işimize yarayacak burada. Şu şekilde uçtaki maskara ile kirpiklerimizi birleştiriyoruz. Alt kirpiğime de denemek istiyorum. Diğer gözüme ve alt kirpiklerime de yapıp hemen geliyorum. Geldim. Diğer kirpiklerime de yaptım ve alt kirpiklerime de yaptım. Alt kirpiklerde de çok güzel duruyor. Ama ben beyaz kalem sayesinde bu kadar güzel durduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum ama çok güzel oldu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.